Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Daha önce BİM'den aldığım Polo Smart akıllı saat tanıtımı yapmıştım. Eşleştirmeyi falan hepsini yaptım, anlattım. Ama hala sorular var. Şarj nasıl edilir? Nasıl şarja takılır? Bununla ilgili birçok soru var. Geliyor. Bununla ilgili bir video, bir tanıtım yapmak istedim. Tekrar aydınlatmak için. Şimdi akıllı saatimizi aldıktan sonra ilk başta içinde şarj yok. Bunu bir şarja takmanız lazım. Arkasını çevirdiğinizde kordon kısmında şurada şarj işareti var. Bakın. Okla gösteriyor. Bu kordonu yerinden çıkaracaksınız. Hafiften aşağı bastırarak, biraz güç kullanarak şöyle şu şekil. Bunu yerinizden çıkardığınız zaman burada şarj kısmı açılıyor. Buraya monteli, hiçbir şekilde yerinden çıkmıyor bu. Bu buraya yapışmış vaziyette. Bunu bu şekil zorlamadan şarja takıp şarj etmeye başlayacaksınız. Şimdi nelerde şarj edersiniz bunu? Bir telefonunuz vardır, cep telefonunuz, şarj aleti vardır. Kablosunu çıkarıp adaptörüne bunu buraya yerleştirdiğiniz zaman şarj etmeye başlayacak. Şimdi ben herhangi bir adaptörüm var şu şekil. Çıkardım şarj kablosunu bu şekil. Ben bunu buna takacağım şimdi. Sadece şuna dikkat edin. Şuradaki metal kısmı var ya. Bunun metal kısmına denk gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde şarj etmez. Şimdi ben bunu şarja takacağım. İlk sıfır aldığınızda bu şekilde şarja takın. Şarja taktığınız zaman bakın. Şimdi ben bunu şu an fişe takıyorum. Bakalım nasıl bir uyarı verecek bana şarja taktığım zaman. Bakın. Şimdi tekrar çıkarıyorum. Bakın tekrar. Bakın şöyle şarj işaretini göreceksiniz. Ben şu an bunu şarjdan çıkardım. Tekrar takıyorum. Bekliyorum. Bakın hemen titredi. Titredi. Bakıyorum. Tekrar şarjdan çıkarıyorum. Bakın. Yani bu ilk şarjda bu pil işaretini, dolum işaretini göreceksiniz. Ekran açılacak ilk şarja taktığınızda. Eğer bunu görmezseniz bir hata vardır. Ne hatası vardır? Büyük ihtimal saatinizi yanlış takmışsınızdır. Her taktığımda titriyor. Bak çıkardığımda tekrar eski, tekrar takıyorum. Bakın. Durun. Birkaç kere takıp çıkarınca hemen tekrar yerine takacağım. Bir dakika. Bakın. Şu an şarj oluyor simgesini gördünüz. İlk taktığınızda bu şarj simgesini göreceksiniz ve bekleyeceksiniz, şarj olacak. Eğer bu simgeyi görmezseniz telefon, akıllı saatiniz şarj olmuyor demektir. Bazen bunu şöyle ters de takılabiliyor. Şu şekil ters takılabiliyor. Şöyle göstereyim. Bakalım. Şöyle takıyorum. Bakın ters takıldığı zaman hiçbir şekilde şarj belirtisi vermez. Çünkü o metaller terse gelmiş oluyor. Şarj etmiyor. Bu çok önemli. Öyle olduğu zaman tekrar ters çevirin. Şu şekil takın. Şarj oluyor simgesini bu şekilde göreceksiniz. Ekran kapanır zaten sonra siyah olarak. Birkaç saat içinde, 3-4 saat içinde şarj tamamıyla olur. Bunu da belli bir kullanım süresi var. 6-7 gün kullanırsınız. İlk aldığınızda akıllı saatinizi hiçbir tepki vermiyorsa Cihazınız arızalıdır. Hemen iade edin. Yenisiyle değiştirmeyi isteyin. Yani bu direkt bu şarj işaretini vermesi lazım. Başka nelerde şarj edebilirsiniz? Bilgisayarınız vardır, USB kısmı. Orada da şarj edebilirsiniz. Rahatlıkla orada da şarj ederken bilgisayarınızı kullanabilirsiniz. Evet, akıllı saatimiz nasıl şarj edilir? Nerede şarj edilir? Hangi aletlerde şarj edilir? Videomuz da bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.